İskenderun'da tefecilik ve diğer suçlara yönelik operasyon, dört tutuklama. Hatay Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından İskenderun ilçesinde gerçekleştirilen operasyon sonucunda tefecilik, yağma, kasten yaralama ve tehdit suçlarıyla ilgili dört kişi yakalandı. Yakalanan şahısların isimleri Z, S, N, B, N, B ve F, G olarak belirlendi. Gerçekleştirilen operasyonlarda şüphelilerin ikamet, işyeri ve araçlarında yapılan aramalarda çeşitli suç unsurları ele geçirildi. Aramalarda bulunan önemli bulgular arasında, bir adet ruhsatsız tabanca, iki adet şarjör ve on sekiz adet fişek, yaklaşık bin yüz altı adet senet ve çekler, alacak verecek bilgilerinin yer aldığı ajanda ve not kağıtları yer alıyor. Şahısların yakalanmasının ardından adli makamlara sevk edildikleri ve tutuklanarak cezaevine gönderildikleri belirtildi. Hatay Emniyet Müdürlüğü yetkilileri, operasyonların suçla mücadele kapsamında kararlılıkla devam edeceğini ve halkın güvenliği için ellerinden gelen çabayı göstereceklerini ifade etti.